Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. Tabii ki mesai günümüz ve işe gidiyoruz. Gazımızı verdik. Hello. Hello. Yazıları niye söktünüz? Tik tak mik tak. Sanki okunmuyor ya. Sanki okunmuyor. Evet. Güzel sıcak yirmi sekiz derece bir cuma gününden tekrar tekrar günaydın arkadaşlar. Ah, güneş gözlüğümü takmayı unuttum. Evet arkadaşlar, bu ara hayatımda birkaç radikal değişikliğe karar verdim. Kararlılık seviyem yüksek, inancımız tam. Spora başladım. Bundan önce de yaklaşık iki, üç, dört kere daha spora başlama geçmişim var. Ama her seferinde ilk ay bırakmıştım. Çünkü şöyle oluyordu. Spora gidiyordum. Onun arkasından böyle bir beslenmen gerekiyor ya, sağlam bir beslenmen gerekiyor. Onu yapamıyordum işte. Her gün o kadar pilav, her gün o kadar karbonhidrat, protein nasıl yapacağım diyordum. Boşuna gidiyormuş gibi bir his oluşturuyordu bende spor. O yüzden bırakıyordum. Oldum olası zayıf bir insanım. Mental olarak da, fiziksel olarak da. Ama şu anda bahsettiğim konu tabii ki fiziksel e, zayıflık. O yüzden bu kararı kilo alma amacıyla aldım. Yani kilo alırken de düzgün bir kilo alma şeklinde, anladınız mı? Bu kararlılığımın neticesinde de şu anda tam bir ay falan oldu spora başlayalı. Tam bir ayda dört kilo aldım. dört kilo az değil benim için. Bunu başardım görünce dedim ki aa, yapabiliyorum. O yüzden aynı kararlılıkla devam etme gayreti içerisindeyim. Bu arada kilo vermek kilo almaktan daha kolay. Yiyeceksin yiyeceksin abi, midenin de bir hacmi var, bir yeri var. Senin de bünyen var yani, patlayana kadar yiyemezsin. Artı hadi bir gün yedin, ikinci gün patlayana kadar yiyemezsin, üçüncü gün yiyemezsin. Ama kilo vermek öyle mi? Aç kalıyorsun ya. Yemek yemediğin zaman aç kalıyorsun ve kilo verebiliyorsun. Oğlum burada tam bak, tam bu noktada bir çevirme vardı geçen gün. Emniyet şeridi çevirmesi. Ta arkadan böyle emniyet şeridinden gidiyorum ben de ama sakin gidiyorum. Baktım emniyet şeridinde çevirme var. Böyle ee, dayının üstüne üstüne gitmeyeyim diye şey yaptım. Hafiften sola doğru kaydım ama emniyet şeridinden çıkmadım. Böyle emniyet şeridinin bir sağındayım. O el kol yaptı. Beni durdurdu. Durdum yanında. Ondan sonra açtım vizörü. Şey dedi. Niye dedi emniyet şeridinden gidiyorsun? Öyle deyince böyle bir kaldım ben. Yani bir kaldım böyle bir ee, ya mantıklı dedim ben, niye dedim emniyet şeridinden gidiyorum. İçimden söylüyorum tabii bunu. Yani dedim gidiyoruz dedim. Boş dedim, sakin. Öyle gidiyoruz dedim. Olmaz dedi, buradan dedi gidemezsiniz dedi, buradan dedi. Siz dedi böyle araba gibi dedi şeritten gideceksiniz dedi. Dur kalk dedi. Buradan dedi böyle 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 gideceksiniz dedi. Hmm, dedim ben de.
Tabii öyle söyleyen bir insana tabii ki bir şey anlatamazsınız arkadaşlar. Ne anlatabilirsiniz? Ben mi geçeyim dayı ya? Sen sağa kıracakmışsın da gibi bir hal var. Böyle şeritten gidecekmişiz arkadaşlar. Bundan sonra şeymiş mesela şu duruyorsa bunun aksi duruyor. Neyse ha işte ha dedim, ha dedim. Tamam dedim. Tamam demedim daha doğrusu. Ha dedim. Peki dedim. Ondan sonra ben şimdi dedi, sana dedi ceza yazsam dedi. Ne olacak dedi. Dedim bir şey olmayacak çünkü dedim cezası var biliyorum dedim emniyet şeridinden gitmenin dedim. Ama dedim gidiyoruz. Siz dedim şimdi dedim bana dedim ceza yazsanız dedim. Ben dedim şu köşeye döndükten sonra dedim, tekrar emniyet şeridine gideceğim dedim. Çünkü dedim bu böyle dedim yani. Neyse e, dayı herhalde böyle bir biraz şey yapayım istedi. E, sabah sabah bir egosunu okşayayım istedi herhalde, bilmiyorum, bir yalvarayım yapma etme. Öyle yapmayınca çok da uğraşmak da istemedi. E, çok dedi şikayet var dedi, yakında dedi motorlara dedi emniyet şeridi uygulaması gelecek. Hayırlısı dedim. O kalmış dedim. Sonra gönderdi beni, gittim. Öyle yani. Kendi kendime konuşmayı özlemişim. Bayağıdır çekmiyordum. Şunu yapayım da şöyle çok şıkır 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 yapıyorsunuz size. Ben bugün niye dert yayını oldu böyle ya? Karşıma oturtmuşum sizi dert anlatıyormuşum gibi. Niye böyle oldu? Halbuki enerjiyim, mutluyum. Güzel sıcak yaz günleri. Bugünler bir daha gelmez. yirmi dokuz derece. yirmi dokuz derece. Geceleri camlı, camlar açık uyuduğumuz günler. Yani bu on iki ayda maksimum bir ay yapabileceğin şeyler arkadaşlar bunlar. Bugünlerin değerini bilmemiz lazım. O, ya ölüyorduk dayı. Dayı top case'e sığdıramamış, tepesine bir şey daha koymuş. kırk beş litre top case sığamamış. kırk beş litre top case de nasıl oluyorsa. Benim çanta da kırk beş litre galiba. Ama nasıl kırk beş litre ben çözemiyorum yani, bu cahilliğimi verin benim. Top case'lerin litre ölçüm birimi, yani ölçü birimi nasıl oluyor? kırk beş litre bir top case'in içerisine on sekiz litrelik bir damacana sığmıyorsa bu nasıl kırk beş? <laughs> Bu nasıl kırk beş litre arkadaşlar? Bana bunu bir açıklayın ya. bir kilo pamuk mu daha ağırdır, bir kilo demir mi hesabına dönüyor bu olay. kırk beş litre damacananın içer şey kırk beş <laughs> kırk beş litre bir top case'in içi, bak şu mesela. Şu top case olsun yani en azından bir yirmi beş litre falandır, otuz de. Hadi gel buna on litre damacana şey koy. Koyamazsın. Sığmaz. Şimdi diyeceksin yanlardan basıp. Fark etmez. Hadi dök bakayım içine on sekiz litre suyu, bakayım alacak mı? Almayacak. Nasıl oluyor bu ya? Ben sözelciyim bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Bu kadar cahilliğime verin yani benim bu işlere. kırk beş litrelik top case eğer ki sense on sekiz litre su damacanası alamıyorsan ki sense nasıl sen kırk beş litre top case'sin? Bana bunu yetkililer bir açıklasın ya. Kelime oyuncuğu var burada.
Evet, mantıklı açıklamanızı bekliyoruz arkadaşlar. Bak ben bunun testini yaparım ha. Benim kırk beş litre top case'ime kırk beş litre su girmezse benim dava açma hakkım var mıdır acaba? Ne kadar hızlı geldik ya. Kendi kendime konuşunca gerçekten çok hızlı geliyoruz ve zaman nasıl geçiyor? İyi ki, iyi ki geldin ya. İyi ki, iyi ki geldin. İyi ki sohbet ettik uzun zaman <laughs> sonra. İyi ki canım kendim ya. İyi ki benimlesin. İyi ki seninle sohbet etme fırsatı buluyorum kendi kendime. İyi ki randevuleşmeden istediğimiz zaman istediğimiz yerde konuşabiliyoruz. Yani ne kadar yakın arkadaşım olursa olsun bir tuvalette oturup sohbet edemezsiniz. Canım kendim, iyi ki kafa dengi bir kendim var. <laughs> Ne güzel oldu, geldin sohbet ettik ya burada. Vallahi içim açıldı. Yine gel olur mu? Ama çok hızlı geldik ya. Gerçekten sohbetime doyum olmuyor ama nasıl geldik, nasıl buralara kadar bu kadar hızlı geldik ben anlayamadım ya. Bu kadar yolu, bak yolu hatırlamıyorum bile, öyle söyleyeyim ya. Acaba yola bakmadan mı geldim? O kadar mı ezbere geliyorum? Of, sıcak ya. Vizörü de açayım. Neyse arkadaşlar ben geldim. Anana ne oluyor? Oğlum korkuttun, ürküttün ya. Kafama şey düşüyor sandım. Şu neydi bu? Unuttum, şu kasanın ismini unuttum. Dorse değil. Dorse komple bunun arkası oluyor. Şundan ya işte düşüyor sandım kafama ya. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.